Alın, alın, alın. Cumartesi pazarından alın. Gir bahçeye gir. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi.
Şimdi bizim Tavşanlı Pazarı tarihi bir asırdan önceye dayanan bir pazar yeri.
Çamurda, sıcakta, her türlü hava şartlarında pazar yeri kuruluyor. Kurulmadığı haftayı ben pek hatırlamıyorum.
Poşet de şurada. Böyle bir şeyler işte.
Yağış veya aşırı hava muhalefetinden dolayı çok az da olsa açıldı. Gene de vatandaşa hizmet verildi.
En eski kuruluş yeri olan pazar Cumartesi Pazarı. Şimdi bizim Tavşanlı Pazarı tarihi bir asırdan önceye dayanan bir pazar yeri. Cumartesileri özellikle çevre ilçelerden gelen vatandaşlarla beraber bayağı bir yoğun pazar yeri oluyor. Her türlü taze sebze, meyve Türkiye'nin her yerinden gelir. Taze şekilde cumartesi gün satılır. Yani kışları 400 ton civarı taze sebze meyve gelir. Ama bizim en eski kuruluş yeri olan pazar cumartesi pazarı. Yani bir asrı geçkin. Sonra işte semt pazarları da çıktı. Moymul, Salı pazarı. Bizim vatandaşımızın, köylerimizin geldiği pazar cumartesi pazarı. Tam rakamsal olarak bilemeyiz ama bir kışın 400 ton ürün satılıyor. 400 ton yaş sebze meyveyle işte halkımıza hizmet ediyoruz. Köylerimizle beraber 100 bin nüfus olduğunu düşünürsek bir %60'ına %70'ine hizmet ediyoruz diye düşünüyoruz. İş cumartesi günü olduğuna göre yani bütün köylerimiz cumartesi Tavşanlı'ya, cumartesi pazarına uğrar. Şimdi bizim 300 üyemiz var. 300 üyemizden bir 180-200 arası sergicimiz var. Sadece esnaf odamıza kayıtlı tezgah açanlar, bir de müstahsil pazarımız var bizim. Şu yukarı tarafta olan. Orada da kendi bizim köylerimizin ürettiği, yetiştirdiği malları gelip burada sergilemeleri, satmaları gaidesiyle oraya müstahsil pazarı kuruldu. Orada da bir yaklaşık 100 civarı esnafımız var. Daha öncesi bir panayır havasındaydı pazar yerimiz. Şimdi şartlar Değiştiğinden dolayı yani bütün marketlerde, ulusal marketlerde sebze meyve bulunduğundan dolayı pazar biraz küçüldü tabii ki. Ekonomik şartlardan dolayı masraflar ağırlaştı. Eski günlerinde değil. Eski günlerinde değil. Ama yine aynı şekilde cumartesi pazarı aynı havasıyla devam etmekte.
Bahçede güller demet demet, Orta Doğu ve Balkanların en hızlı yeşillikçisi Bıçkın Mehmet. Alemde ismimiz, duvarda resmimiz var. Mermiler seksin, alemde teksin maydanozcu. Bu kadar.
Tavşanlı Pazarı benim bildiğim 1980'lerden beri ben içinde bizzat yaşıyorum. Tabii ki 1980'den bu tarafa çok aşırı değişiklik var mı? Tabii ki yok. Gördüğünüz gibi açık pazar yeri hala devam ediyor. Karda, yağmurda, çamurda, sıcakta, her türlü hava şartlarında pazar yeri kuruluyor. Kurulmadığı haftayı ben pek hatırlamıyorum. Aşırı yağış veya aşırı hava muhalefetinden dolayı çok az da olsa açıldı. Gene de vatandaşa hizmet verildi. Bu arada eskiden 1980-90 yıllarından Tavşanlı Pazarı'na dışarıdan çok esnaf geliyordu. Tavşanlı yerleşik esnafı çok azdı. %1, %2, %3 ancaydı. Ama zamanla bunlar çoğaldı. Aşağı yukarı 2000 yıllarında falan, 2005 yıllarında falan bir Tavşanlı'dan yetişen, Tavşanlı ikametgahı olan esnaflar çoğaldığı için Tavşanlı Pazarcılar Odası kamu kurumu niteliğinde bir dernek, oda oluşturuldu, kuruldu. Dolayısıyla Tavşanlı pazarları çoğaldığı için dışarıdan gelen esnaf arkadaşlarımız da orada kendi bulundukları yörede kendi pazarlarına devam ettiler. Buradaki arkadaşlar da kendi Tavşanlı pazarına bizzat iştirak ederek şu anki durum oluşturuldu. Yani vatandaş bazı yerlerden duyuyoruz. Yok dışarıdan çok esnaf geliyordu, onlara pazarcılar koymadılar, yok belediye koymadı gibi asılsız şeyler dolaşıyor. Bizzat ben bunu oda başkanlığı da yaptım Tavşanlı'da. 4-5 yıl. Resmi yerlerden de bunları öğrenebilirler. Bunlar kanun, nizam çerçevesi içerisinde Tavşanlı pazarına yetecek şekilde esnaf olduğu için dışarıdan esnaf gelmiyor. Malum mazot vesaire girdi masrafları çoğaldığı için herkes kendi yöresinde pazarcılık yapıyor. Biz bile yakın ilçemiz olan, komşu ilçemiz olan Domaniç'e bile sayılı esnaflar gidiyor. Malum Moymul açıldı, efendim Ömer Bey açıldı gibi her yere gitmek bir masraf. Bugün Domaniç ilçesi pazarına gidip gelmek bile 40-40-80 kilometre. 80 kilometreye malum en ideal araç bile 1000 lira gibi bir mazot masrafımız oluyor. Orada yeme içme vesaire 2000 lira. Şimdi 2000 liraya herkes çekemiyor. O açıdan oraya gidemiyor. Dolayısıyla şu tez çürümüş oluyor arkadaşlar. Yani dışarıdaki esnafı yok pazarcı koymadı, yok belediye koymadı. Bu tezi çürütmüş oluyoruz. Yani o arkadaşlar da zaten kendi yörelerinde pazarcılık yapıyorlar veya bıraktılar. Şu anda bizim odamıza kayıtlı esnaf sayısı 385 üyemiz var. Bunu üretici esnaflarla birleştirdiğim zaman 700-800 gibi bir esnaf teşkil olmuş oluyor. Bunun yanında pazar yerinden faydalanan 100 küsür köyümüz var malum. Hiç gelmese 90-100 köyden buraya vatandaş iniyor. Kimisi sebze, kimisi meyve, kimisi kıyafet, kimisi efendim yağ, yoğurt, yumurta vesaire vesaire vesaire. Herkes ihtiyaçlarını buralardan tamamlıyor. Burası malum sadece ihtiyaç karşılaması yönünde değil. Biz çok şahit oluyoruz. Pazarda biri birinin kızını görüyor, o onun oğlunu istiyor vesaire. Böyle şeyler kültürel efendim bunlar da oluşuyor. Tabii ki yani burada illaki bir ihtiyaç malzemesi almak değil. Böyle şeyler de doğduğuna biz çok şahit olduk. <coughs> Yani bu bir kültürdür. Ha şu var, zamanımıza yansıtacak olursak burası ne olabilir? Belediyemizin veya devletimizin imkanlarıyla kapalı bir pazar yeri oluşabilir açıktan ziyade. Tabii ki bunu aslında bundan 15-20 yıl evvel devletimiz açık pazar yerleri kurulamaz demesine rağmen hala devam ediyor. Bu da imkansızlıklara bağlıyoruz tabii ki, belediyelerin imkanına bağlıyoruz. Ama zaman gelecek, Avrupa uyum yasalarıyla beraber Buralar kapalı olacak. Ne bileyim otoparkı olacak, ne bileyim daha düzenli, tertipli olacak. Eskiden ben çok iyi hatırlıyorum çocukluğumdan. Burada kamyonlar çekilirdi. Burada vasıflı vasıfsız esnaflar kontrol edilemediği gibi adam burada satışını yapar, çok affedersiniz, arka tarafa çişini yapar falan filan, arka tarafta rakı sofrası açar. Biz bunlara da şahit olduk. Ama <clears throat> bunlar zamanla bertaraf edildi. Bir oda kuruldu. Hangi serginin nerede, kime ait olduğu belediyece biliniyor. Eskiden kimin nerede nasıl açtığı belli değildi. Ahmet mi var, Mehmet mi var, ne satıyor, sattığının efendim menşei nedir, efendim vergi olayı için bir şeysi var mıdır, yok mudur? Bu bunlar bilinemiyordu. Şimdi %90'dan fazlası biliniyor. Tabii ki bunlar da belediyemizin bize göstermiş olduğu şeyden dolayı bunlar meydana çıktı. Devlet efendim kayıt dışı ekonomiyi dengelemek için kayıt altına aldı vesaire vesaire, bu hale gelindi. Vallahi ben diye 5000, sen de 8000 gibi diyelim yani. Bunu bilmiyorum ama bizim gördüğümüz bu yani. Tabii ki yani 100 küsur köyden vatandaş geliyor. Bunu şöyle bir bunu sayan bir sayaç numaratör gibi bir şey olsa da keşke saysak. Ama saymaktan ziyade Tavşanlı malum büyüdü arkadaşlar. Ömer Bey ile Çukurköy arası bir 10 kilometre vardır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla belediyemizin güzel bir görüşü oldu bu sefer. Moymula pazar kurdu. Ömer Bey'e kurdu. Ha çalışır çalışmaz ama Salı pazarı da öyle diyorlardı. Salı pazarı gayet güzel çalışıyor şimdi. Biz memnunuz. Bunlar belediye ile esnafın ortak istişareyle yaptıkları bir çalışmadır. Biz şu anki belediyemizle bu konulara bize eğildiği için ayrıca yeni belediye başkanı Ali Kemal Bey'e de teşekkür ediyoruz ayrıca ve ekibine. <clears throat> Bizleri galaya aldığı için, <clears throat> bizlerle direkt istişare yaptığı için bundan önceki dönemlerde maalesef ve maalesef ben yaşım 58, en az 5-6 başkan gördüm. Kimi başkandan bizi yerine almadı, bizi kabul etmedi yani odamız olmadığı için, bir kimliğimiz olmadığı için. Ama son zamanlarda Mustafa Bey dinledi, dinlemedi bir şeyler, bir şeyler vesaire. Nasip olmadı ona yani. Şimdiki Ali Kemal Bey bizi dinliyor. Gayet ikili ilişkiler içerisinde doğruyu buluyoruz diye ümit ediyorum. İnşallah daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Cumartesi pazarın geleceği nasıl olacak? Tabii ki biraz daha resmiyet kazandırılarak herkes bir şeye sahip olmalı, kaçak olmamalı diye düşünüyorum. Müstahsil pazarı ile zaten esnaf pazarı şu an ayrıldı. Ayrılmak üzere önümüzdeki haftalarda şu cadde şeye açılacak. Yukarısı üretici pazarı olacak. Bu zaten kanun nizam çerçevesi içerisinde oluyor. Bundan sonra da iyi olacağına inanıyorum ben. Halk için de esnaf için de iyi olacağına inanıyorum. Hayırlısı olsun tabii ki. Teşekkür ederim herkese.
Adım Mehmet. Uzman yeşillikçi Bıçkın Mehmet. Uzman yeşillikçi. Pazarın geçmişi. Tabii gelecekte tabii beklenti daha iyi olması bekliyoruz. Şu an sebze meyve bol. Millette tabii çok talep var yani. Fiyatlarımız da uygun. Bundan sonra daha da iyi olacak inşallah. Ben yeşillik satıyorum. He. Eşimle yapıyorum da o da evde torunlara bakıyor. Şu an iyi. Bayağı da milletin bir talebi var yani. Çoğunlukta. Eskiden mesela daha şeydi yani, daha canlıydı mesela. Pazara yukarı taraf olsun aşağı. Şimdi tabii pazarlar da bölündü şimdi. Tabii bölündü pazar. Moymuf oldu. Tokiler oldu. Tuşbek var, salı pazarı var, cuma pazarı var. Tabii pazara bölünce tabii her kesimde kesim oraya bekliyor yani bizi. Ya orada Tokilerdeki Tokilere geliyor. Moymula Moymulu geliyor.
Birkaç askerden sonra birkaç iş değiştirdim. Bundan sonra pirketçilik yapıyordum. Veresi dedik 20 lira. Sermaye kalmadı. Bu sefer çaresizlikten pazarcılığı başladım. Nasıl olacak işte hareketliydi. O zaman işletmede 7-8 bin iş çalışıyordu yerlerde. Hareket çok olurdu o zaman. Kalabalık çok olurdu. Bir de pazar tek olduğundan cuma pazarı yoktu. Sadece cumartesi pazarı vardı. İşletmede çalışanlar 4'ten sonra mesela hanımlarla sözleşirlerdi. Yeniden 4'ten 4.30'dan sonra pazar yeniden bir daha hareketlenirdi. Akşamüstü yeniden işte işten çıkanlar, para çekenler bilmem o zamanlar öyleydi. Ayın 2 haftası maaş alındı mı hareketli oluyor, 2 haftası ya 3 haftası da hareketsiz oluyor işte kendi hali 5 liranla. Poşetle şuradan. Böyle bir şeyler işte. Pazarcılığa öyle başladık. Zarar kar 42 yıl mı oldu gari? 81'in Temmuz ayından beri yapıyorum ben. 43. yıl. 2001'de emekli oldum ben. Pazarcılığı başlamak kolay, bırakmak zordur. Başlarken bir iki sandık getirsin, korsun, üzerine iki parça bir şey korsun. Başlarsın. Bırakmaya geldim buradan ayrılamazsın.
Sanki orada altın dağıtıyorlar sanırsın. Şimdi ben cumartesi günü ne yapacağım mesela, bıraksam ne yaparım? Kendi kendime onu düşünüyorum ben. Başladım yine bana bırakacağım. Hatta balıkçı Ajan Hüseyin gördüğü zaman, tam başladığım zaman da abi ben bunu fazla yapmam dedim de bazen gördüm ben ya, ahbabım ne zaman bırakacaksın sen bunu der. Ya işte telaşeli, zevkli. Şurada her çeşit insanlar. Bilhassa benim için. Ben burada asker arkadaşımı görüyorum, okul arkadaşımı görüyorum. Acık siyasetle uğraştım. Görüyorum. Kulüp başkanlığı yaptım. Sporla biraz önce gelediğin eski topçular vardı burada benim. Gayköylü, Serköylü. Yapmasın derim. Zaten ya oğlum sen başka işin, yani bu iş emekli işi oldu. Şey işi oldu. Yan gelir olmadan yapılacak iş olmadı. Ben mesela bu işten karnımı doyurdum. Çoluğumu çocuğumu büyüttüm. Sergicilikten düğünlerini yaptım. Hacıya vardım geldim. Şimdi tavsiye etmem, edemem. Kendi oğluma tavsiye etmiyorum. Kendi oğlum benim bu işi yapın diyor. Oğlum işte çalışırken bunu yan gelir olarak yapacaksın, öyle yap diyorum ben de. Şimdi mesela bir Bağkur yatıcı olsa 7.000 lira. 6-7 bin lira da bu serginin masrafı olur. Mazot masrafı, bilmem ne masrafı. Bundan sonra ev geçindirecek. Şimdi kendi oğluma dahi tavsiye etmem, edemiyorum yani. Yan gelir, olursa olur bu iş. Eskiden öyle dedi. Ben bu işten karnımı doyurdum diyorum. Bak yıllarca ben bu işe başlayamıyor. Ufak tefek başladı mı kolayla bırakamaz. Aynı benim gibi. Öyle pazarcılık başlamak kolay, bırakmak zordur. Bir alışkanlıktır o. Pazarın tozunu yuttu mu tamam. Semt pazarları müşteri için iyi, pazar için iyi değil aslında. Teklileri 15 lira geldi. Şöyle bir şey. Şimdi mesela bu sebzeciler pazar kuruldu diye seviniyorlar değil mi? Burada pazar kuruldu. Moymul'a gidecek. Salı pazarına gidecek. Her gün ayrı bir masraf. Yanında adam çalıştıracak. Gününü harcayacak. Halbuki aynı alışveriş yapacak. Oradaki adam burada alış. 10 lira onlar. Burada 20'ye var. Şurada 10'a var. Şurada 15'e var. Bu değişik değişik kardeşim. Buna alışan adam. Şimdi semt pazarı bırakılmaz. Birisi bıraksa öteki ya işte evde oturacağım, giden orada oturayım der. 3-5 kuruş nasibim olur der. Yine de gelir. Ya devam eder ya, o pazarcılık devam eder. Ne olursa olsun. Mesela ucuz diye benim müşteri gider markete 2 hafta gider. 3. hafta gelir yine benim Çünkü oradaki ucuz değil. Benden ucuz olmasına imkan yok. Pazardan ucuz olmasına imkan yok. Sadece bir reklam var. Mesela dün bana müşterinin birisi, ben dedi ucuzluk pazarından bunu dedi 39 liraya aldım dedi. Şunu. Onun dediği zaman ben 30'a satıyordum. O reklama kanıyor gidiyor. Mesela adam tarlasında bir şey yetiştiriyor. Satmaya gelecek tabii. Onun şeysi yok. Bundan sonra çaresiz kalan benim gibi diyeyim ya, ben o zaman biriket satıyordum. Şimdi ne zaman para vereceksin dediğin zaman o zaman adam darılırdı. Şimdi soruyorum mesela, arkadaş sen bunu ne zaman ödersin? Remorkuna sarıyorum ben, gidiyor. Ne, getiriyor ama 3 ay sonra getiriyor, 2 ay sonra getiriyor. Sermaye sıkıntım olmaya başladı. Bu sefer maliyede çalışan Adem vardı benim okul arkadaşım. Arkadaş durum böyle böyle dedim. Sana dedi çorap yapan da 2-3 koli. Sen bundan dedi şey yapamadın, sermaye bulamadığın zaman bunları sat dedi. Öyle başladım ben pazarcılığı. Bundan sonra ona dönerken bunu dönerken bu işte karar kıldım. 80'li yıllar, 90'lı yılların sonuna kadar falan daha hareketliydi. Biraz da 80'li yıllarda mesela Emet'te aynı, Domaniç'te aynı. Şimdi Domaniç'te nüfus fazla kalmadı. Emet'te de aynı. Emet'te o Kaynarca Caddesi'nden insan seli akardı o zamanlar. O madenler şeyler hep devlet içerisinde. Onlar 90'lı yıllarda özelleşmeye başladı. Bundan sonra şey değişti. Bu işletmeler de aynı özelleşmeye başladı. Hareket şey değişti o zaman. Şey azaldı. Mesela 80'li yıllarda benim başladığımda işletmede 7.000 8.000 işçi var derlerdi. Termik'te 1500 civarında işçi var derlerdi. Şimdi kaç kişi var bilmiyorum.